Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle ile Instagram takipçi hilesi bölüm 2 yapıyorum arkadaşlar. Bu hile önceki gibi yine Google üzerinden yapacağım. Chrome getiririm. Size aşağı açıklamada linkini vereceğim yerden arkadaşlar geçiş yapabilirsiniz. Bu kısa bir video olacak. Ve arkadaşlar sesim biraz kötü çünkü hastayım. Arkadaşlar burada gözüküyor işte Instagram takipçi hilesi satın da alabilirsiniz istiyorsanız. Oto 1000 beğeni 500 TL. Ama yapmanıza gerek yok. Saat başı 100 kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Size 10 tane takipçi falan yolluyor. Arkadaşlar takipçi gönderin üstüne tıklıyoruz. Sonra kendi hesabınızın ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcıyı bul diyorsunuz. Kullanıcıyı buldu. Ondan sonra arkadaşlar göndermeyi başlat diyorsunuz. Görüyorsunuz şu anda 63 takipçim var. Burada arkadaşlar takipçi sayım 63 görüyorsunuz. Şu anda şey oluyor, takipçileri buluyor. Buradan beğeni de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim. 70. Arkadaşlar burada video görüntüleme falan da var. Böyle biraz uzun sürebilir arkadaşlar takipçileri bulması için. 60. Çok hastayım arkadaşlar. Başım o kadar çok ağrıyor ki. Lütfen kanalıma abone olun. Her like benim iyileşmem için bir ilaç. <laughs> 50'de kaldı, 40. 30, 20.
10 ve bitiyor arkadaşlar. Bitti. Harcanan toplam kredi. Arkadaşlar şimdi Instagram'a giriyoruz. Az önce gördüğünüz gibi 63 takipçim vardı. Evet, görüyorsunuz. 17 tane daha geldi. Ve 73 takipçim oldu. Bir de arkadaşlar beğeni yapmak için mesela ben şu fotoğrafımı beğendireceğim kardeşimle. Arkadaşlar şurada 3 nokta var, görüyorsunuz. Onu tıklıyorsunuz. Şurada bağlantı kopyaları olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, bağlantıyı kopyala. Burada şöyle. Üstüne basıyorsunuz ve kopyaladı. Sonra siteye geri geliyorsunuz. Buradan beğeni şeyi var. Beğeniye tıklıyoruz arkadaşlar. Beğeni gönder. Sonra kopyaladığımız şeyi oraya yapıştırıyoruz. Ay. Evet, fotoğraf geldi. Beğeni sayısı 100 yapalım. Buraya arkadaşlar hemen ben şuradan bir çıkayım. Göndermeyi başlat. Gönderilmeli. Geliyor şimdi arkadaşlar. 90 80. Bu video bakın arkadaşlar. Şu anda bunu 3 kişi beğenmiş arkadaşlar. Benim fotoğrafım 3 beğeni. Yorum sayısı 0. Yorumu da göstereceğim size. 60. Nay nay nay. Türü normal. 40 arkadaşlar. Eğer beni izleyen olursa arkadaşlar, şu anda benim videolarımı kimse izlemiyor. Böyle bir görüntülenme falan oluyor. İzleyenler varsa ne hilesi yapacağımı söylesinler. Ben de onun için video çekerim arkadaşlar. O konuyla ilgili nasıl yapacağınızı gösteririm. Oyun hilesi falan yani. Oyun da olur. Başka bir şey hilesi de olur. Belki TikTok şeyi de gösteririm hilesi.
Evet arkadaşlar, şimdi 10 oldu. Bitiyor ve bitti. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz buradan. Yine Instagram'a geliyoruz. Ve 10 kişi daha beğenmiş arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Yaptık. Evet arkadaşlar, bakın. 10 diğer kişi daha beğendi. Bakın arkadaşlar, az önce burası 3'tü. Bakıyoruz. Böyle rastgele kişileri beğendiriyor işte arkadaşlar. Bakın. Beğenmişler. Şimdi size yorumu da göstereceğim. Aynı şekilde. Buradan yorum gönder. Ona basmayın. Yorum ve şuradakine basın siz arkadaşlar. Yorum ve beğeni. Şuna basın. İşte. Şuna yorum ve beğeniye basın siz. Tıklayın ona. Evet. Sonra fotoğrafı kopyalayın arkadaşlar. Bağlantısını. Yapıştırın. Sonra kendi adınızı yazın. Yorumu bul deyin. O bir iki dakika içinde bulur arkadaşlar. Benim internet zayıf. Şu anda bulduktan sonra hemen geliyorum arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar ama şey olmadı. Yorum şeyini yapamadım. İnternetimiz çok şey oldu. Bağlantısı kesildi. Ben size başka bir videomda onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Kanalıma abone beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.